Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Bugün endeks pozitif kapatmayı başardı. Oldukça iyi bir gelir elde etti. Ve endeks açılmadan önce 09.10'da kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız arkadaşlar. Yahoo Teknoloji Enerji ve Endüstri Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu. Bugün özet bilgi olarak geçiyoruz. Geçti yeni iş ilişkisinde. Evet, güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil bu. Olumlu olması beklenen bir anlaşmaymış ve şirketimiz ile bir müşterisi arasında proje geliştirme, güneş enerji santrali kurulumu ve devreye alma hizmetlerini kapsayan 11 milyon 715 bin dolar artı KDV tutarında sözleşme imzalanmıştır. Şirketimiz yurt içi ve yurt dışında son zamanlarda enerjideki arz talep dengesinin bozulması ile bu alandaki anahtar teslim kurum faaliyetlerine ağırlık vermiştir. Odağımızda mühendislik, tedarik ve kurulum işlerinin yanı sıra proje geliştirme hizmetlerini ekleyerek sektöre katma değerli ve inovatif çözümler sunmaya devam etmekteyiz diyor. 11,7 milyon dolarlık oldukça büyük bir anlaşma gelmiş Yahoo Teknoloji'den. Biz de şirketi tebrik ediyoruz ve buradaki bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını belirtiyoruz. Tabii ki doğal olarak bu kadar büyük anlaşmalar şirketlerin gelecekleri açısından oldukça önemlidir arkadaşlar ve hisselere de olumlu yansıyacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.